Utanmıyor musun lan? Ha? Utanmıyor musun? İçmiyorum ya, al ya.
Bana sor. E parasını verin o zaman.
Para verem.
Vermiyorum teyze. Sen otur abi ya.
Abi.
Sen Sana
Yapma lan, hayırdır lan?
Tut
Tamam tamam tamam
karışma.
tut tut tut.
abi.
Hayırdır ya.
Artiste bak lan.
Üniversite öğrencisi olarak insanların yanına gidiyorum ve içecekleri satıyorum onlara bu şekilde. Ve arkadaşlar güzel tepkiler gösterecek bana. Abone olarak, like atarak, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Nasıl bir tepkiymiş hemen görelim.
Ne iki lirası lan?
Ha, merhabalar.
Merhaba.
Ben e, üniversite öğrencisiyim de bunları satmam gerekiyor. Şey e, ister misiniz? iki T L.
Ver ver.
Buyur abi.
İçer misin? Sen içer misin?
Ücretsiz mi?
Eyvallah abi.
Ücretsiz değil mi kardeşim?
Yok, ücretsiz değil ya.
Ne, nasıl yani?
Böyle geçer misiniz? İnsanlar geçiyor da. Heh.
Ücretsiz değil mi kardeşim?
Böyle geçer misin? Yok, e, iki T L.
Nasıl paralı mı?
Aynen.
iki T L mi?
Sattım. Abi para üstünü birazdan vereceğim.
Küçük bir şey iki lira mı diyorsun ya?
Aynen.
Ne
Al, içmiyorum.
Ama ağzın değdi.
parası kardeşim? Ne parası ya?
Bana ne kardeşim ya?
Ne ağzı kardeşim? Para vermek,
Ama ağzın değdi.
Bana ne kardeşim, ne parası ya?
para vermek zorunda değilim. Para vermek zorunda değilim.
Ama ağzın değdi.
Ücretsiz diye gelip
Kusura bakma yani.
Parasını
dağıtıyorsun burada ya.
Tamam da
Ben
Ben vermiyorum para mara
parayla.
bedava zannettim. Benim
kardeşim.
Ya parayla.
param yok. Benim param yok yani.
iki lirayı yarım, yarım bir şey olur mu ya? iki liraya ya.
Oğlum siz serseri misiniz lan? Ne,
Ya abi boş ver ya.
iki liraya yarım bir şey olur mu abi?
Karışma abi ya.
ekmeğinin peşinde lan.
Bunlar millet dolandırıyor abi.
Abi sen bırak abi ya.
Sen niye inanıyorsun oğlum?
Ya tamam da parayla.
Yarım bir şey iki lira olur mu abi?
Üniversite öğrencisiyim bilmem ne. Yalan konuşuyor abi.
Oğlum şaka mısınız oğlum?
Yarım bir şey iki lira olur mu?
İçmiyorsanız gidin gidin
Ya abi sen sen otur.
Oğlum abi.
hadi lan.
Lan
Abi boş ver abi.
Artistlik yapma lan.
abi sen otur ya. Sen otur abi ya sen bak.
Abi.
Artistlik yapma lan. Hayırdır lan?
Sana karışma.
Tamam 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 abi.
Tut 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 tut.
Hayırdır ya.
Artiste bak lan.
Abi boş ver, boş ver.
Ağzını kırarım lan.
Küçük bir şey iki lira gelmiş burada ya.
Abi, abi boş ver.
Ver lan parasını.
Tamam abi bir şey diyeceğim.
Para ver.
Abi bir şey diyeceğim bir şey.
Ver lan.
Abi bir şey diyeceğim. Abi gel gel bir şey diyeceğim. Abi seninle bir şey konuşacağım. Abi.
Sen de karışma.
Abi bir şey konuşacağım gel. Ee, ben şey üniversite öğrencisiyim de bunları satıyorum iki T L'den. Ee, almak ister miydiniz?
Ay öğrenciye yardım için alırım tabii.
Teşekkür ederim şöyle. Orada kalsın o. Şey iki T L sadece.
Tamam.
Aa iyiymiş lan.
Ha iki T L.
Ücretsiz değil mi?
Şey iki T L.
iki T L mi? iki lira mı istiyorsun?
Ben ben bir şey içmiyorum, meyve suyu da içmiyorum, sana paranı da vermiyorum.
Ama içtin.
Vermiyorum kardeşim ya. Vermiyorum. Vermek zorunda mıyım?
Ama içtin.
Siz ne kadar terbiyesizsiniz ya. Bu çocuk üniversite öğrencisi.
Teyze şuna baksana ya. Yok teyze sen buna inanma ya.
Ablacığım inanmayın, bunlar milleti
Parayı
Nereden
dolandırıyorlar abla.
Tamam
alıyor gidiyor, o da burada
biliyorsun yani
da iki T L ama.
yiyor ya.
bu, bununla mı beni kandıracak ya, dolandırıcılık yapacak?
Ben de... Ya yok teyze sen.
Şey ya.
Uyuşturucu mu satıyor? Ne satıyor? Ne kadar terbiyesiz, ne kadar
Ablam
Teyze ufacık
duyarsız.
yarım bardağı şey koymuş, iki lira koymuş.
ufacık bir şey iki lira olmaz. Ufacık bir şey iki lira olmaz teyze.
Olabilir. O zaman sorup da alsaydınız.
Herkesin herkesin duygu ve düşünceleriyle oynuyor abla.
Neden, neden peki sorsaydın? Bana sor.
İçmiyorum ya, al ya.
E parasını verin o zaman.
Para param yok, ben ücretsiz diye içtim.
Vermiyorum teyze. Vermiyorum teyze. Sen sen karışamazsın teyze.
Terbiyesizlik sizin yaptığınız.
Ya, ya gel ya gidelim, boş ver ya.
Ben bu kadar beleşçi misiniz?
Gel gel.
Yok bırak. Ben
Sen
Asıl sizi
paramı vermiyorum.
ücretini almadın.
asıl asıl sizi
Versene bana ücretini. Ama ağzın değdi.
Ben paranı vermiyorum.
Önce ücretini öde, ondan sonra konuş.
Ama ağzınız değdi.
asıl bunlar
Bana
Ağzın değdi.
Nereye şike?
bana ne ya?
Bak burada zabıta var.
Ben vermiyorum ya parayı. Gidip söyle
Zabıta var,
Ya boş verin
teyze iki
gidersin zabıtaya
zabıtayı abla
asıl
lira için gelmiş.
ya.
bunlar
şikayet eder.
Ufacık
beleşçi, milletin duygularıyla
Hayır,
ufacık bir şey ya.
oynuyorlar.
hayır. Ne münasebet.
Üniversite öğrencisiyim
Teyze şuna baksana, bunu
Adam sana açıkça
diyorlar.
iki, iki lira olur mu ya?
söyledi, iki lira dedi.
Almış
iki lira olmaz teyze.
Hayır efendim, hayır.
bilmem elli kuruşluk şeyi, elli kuruşluk meyve suyu
Çok yanlış yapıyorsun.
Ya ama ağzını değdirdin.
koymuş, iki lira diyor abla.
Ya yürü git şuradan ya.
İyice artık yani.
Ben parasını
Ya bırak ya, gel gidelim,
Hayır,
vermiyorum ya.
boş ver ya.
terbiyesizlik etme.
Ne kadar şey ya.
Hop hop,
Ya yok
Gel buraya gel.
hop.
Kaç.
teyze ya bırak.
Hadi bakalım.
Zabıtayı arayacağım ben.
Ara burada zabıta.
Almak ister misiniz?
Hepsini al.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ha, alıyor musunuz?
Ücretsiz değil mi?
Böyle gelin. Birazdan size de vereyim.
Ücretsiz değil mi?
Ha? Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Güzelmiş kanka.
Ücretsiz değil miydi?
Yok, iki T L. Onları da verdim.
iki T L mi?
Ha?
Yarım bardak meyve bir dakika, bir dakika.
Lan bırakın ya, iki T L şey için gel.
Yarım bardak meyve suyu dolduruyorsun, iki T L mi istiyorsun?
Ya şunu iki T L mi istiyorsun ya? Sen de bir şey öğrensin ya.
İnsanları niye bu şekilde kandırıyorsun?
Şey, ağzınızdaydı ya.
E olsun, ücretsiz zannettik, bedava zannettik biz.
E, biz bedava zannettik kardeşim, ücretsiz zannettik yani.
Ama şey iki T L.
Abi çocuk baştan sana dedi ya iki lira diye.
Ben vermiyorum.
Ama yani yarım bardak doldurmuş abi şimdi yani.
Nasıl yarıma içmeseydin o zaman?
iki liraya şey iki lira olmaz ki ya bu ya.
Nasıl abi?
Bunlar sizi kandırıyorlar, üniversite öğrencisiyim diyorlar, Kadıköy'de kaç
Abi sen beni
Yalan.
Şey,
kişi yatıyorlar ya.
kandırıyor, seni kandırmıyor ki.
Yalancı bunlar ya, sen bakma
İnanmayın ya, boş ver ya,
Nasıl yalancı ya?
buna ya.
tam paramı verir misin?
yürü gidelim ya, boş ver. Para, para para yok kardeşim, ne parası?
Ben para para vermiyorum, çek elini ya. iki lira şey olur mu ya?
Paramı versene.
Tamam para.
Babası.
Tam paramı versene.
iki lira şey olur mu kardeşim ya?
Abi.
Boş ver abi, boş
Abi çocuğun parasını ver.
Tamam abi, boş ver ya.
ver abi, şey yapma ya.
Abi nasıl şey yapıyor?
Tam paramı versene.
La oğlum bak bırak şey yapma ya. Sen sen
Paramı versene.
Parasını vereceksin abi.
sen karışma abi ya.
Yürü yürü gidelim.
Öyle.
Karışma abi sen ya.
Sen karışma ne ya? Çek.
Tam paramı versene ya.
Karışma abi ya, iki lira para istiyorum sen ya.
Abi. Parasını vereceksin abi.
Tamam abi, boş ver ya.
Ne iki lirası abi?
Utanmıyor musun lan? Ha? Utanmıyor musun lan?
Tepkin çok hoştu. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir el sallar mısın?
Abi tepkilerin için çok teşekkür ederim.
Abi kusura bakma. Eyvallah.
Vallahi iyi tekme attın abi ya.
<laughs>
Vallahi.